Lollipops'a e, çok teşekkürler. Bana anime karakteri yaptı. Gördüğünüz gibi bunu yaptı. Ben de inşallah sonra buraları getirdim, kestim. Sonra şu boş kalan yerini de bırakmayayım öyle dedim. Right yazdım arkadaşlar. Profil gördüğünüz gibi e, bunu Kitty Lollipop, don't ma eat my lollipop. Tablet bayağı bir kasıyor. on altı gigabaytlık Kitty diyordum ona arkadaşlar. Kitty. Ama e, ne kadar teşekkür etsem azdır. Kaldı. Anam anam. Tablet kasıyor arkadaşlar. Tablet öyle bir kasıyor ki. Bu Alcatel bir T on tabletten almayın, çok fena kasıyor. on gigabaytlık. Dediğim gibi e, Mrs. Kitty Lollipop Don't My e, Lollipops'a bye bye.